Değineceğiz.
Toksikler. Ee, pardon. Oğlum şunları düzgün yaz lan. Elraenn'in toksikleri.
Peki, kim bu toksikler?
Sikler.
Toksiklerin geçmişi Rönesans dönemine dayanıyor. O zamanlarda adı darlamak olarak geçiyordu, sonrasında günümüze toksikler olarak evrilmiştir. Fotoğraflarda gördüğünüz üzere o zamanın tanımı ile bir tarafta darlayan, diğer tarafta ise darlanan bir insan bulunmaktadır. Aynı zamanda dikkat ederseniz
<laughs> Hayal ettim amına koyayım. Böyle burama gelmiş değil mi? Oyun var mı? Oğlum yok oyun amına koyayım. Daha bugün oynamayacağım. Seven Days to Die. Lan oğlum oyun yok. <laughs> Görüntü bu.
fotoğrafta darlanan insanlar size de birini anımsatıyor mu? Belki inanmayacaksınız ama fotoğrafta darlanan insanlar Elraenn'in soyuna dayanan Domaltan soyunun ta kendisidir.
Siktir git lan.
Günümüzde Tuğkan abinin yayınlarında sık sık karşımıza çıkıp bizleri darlamayın line demek zorunda bırakıyorlar. Bu arada tam ekran izleyicileri bu durumlardan habersiz, sakin sakin yayınları izleyip eğlenmeye devam ediyorlar. Baksanıza, Tuğkan abi sinirli ama adam tam ekran izlediği için kafası rahat gardaş sıfır altı Tofaşk. Öhö öhöm, neyse lafı fazla uzatmadan bu toksiklerin özelliklerinden bahsedelim. Az önce bahsettiğimiz darlamanın dışındaki en belirgin özellikleri istedikleri hedefleri triggerlayabiliyorlar. Peki iyi, bunu nasıl yapabiliyorlar? Tuğkan abinin ilk yayın zamanlarında kendi aralarında yarattıkları belirli cümleler ve kelimeleri vardı. Bunlardan birkaçı, yarak, supra,
Beskok sandım bir an.
abi anı anlatsana gibi örneklerdir. Daha sonrasında bu söylemlere yeni upgrade'ler eklediler. Bunların, abi sıktı geç, Bannerlord ne zaman, boş yapma abi gibi örnekleri vardır. Tuğkan abi ara sıra bunlara karşı taktik uyguluyor ama nafile çünkü çok güçlüler ve daha da güçlendiler.
Tuğkan abi yeni açtım, bir şeyler deniyorum. Açma. Merhaba abi, ilk videom benden olsun. Olmasın. Selam abi, bir, <laughs> bir ekiple Farming Simulator iki oyna, oynamam. Abi vallahi bayağı olumlu geçti diye düşünüyorum. Ön görüşme etkinlik hakkında hevesleneyim mi geliyorsun diye sıkışalım mı? Sıkışmayalım. Cumartesi günü güzelleşecek bir şaka yapabilir miyim? Yapma. Abi Instagram motivasyon sayfam var, göz istemiyorum. on saniye bakar mısın? Bakamam. Selamlar, iyi yayınlar, güzel insan. Dünkü enerjine hayran kaldım. Bugün için aynısını diliyorum. Yok öyle bir şey. Merhaba abi, iyi yayınlar. İlk videom benden olsun. Sana cevap verdim. Abi dünkü rast editini yaptım, bir bakar mısın? Bakamam. Abi etkinlik online ve girişimci olursa girişmeyin. Aman abi yeter ya. Allah Allah.
Gördünüz mü? Tuğkan abinin uyguladığı taktik de onları yıldırmadı. Baksanıza, nasıl da organize çalışıyorlar. Bizler Tuğkan abinin her zaman iyiliğini isteriz. Onun ileride bu hale gelmesini istemiyoruz.
Şaşkınlıktan bildiğimi unuttum.
<laughs> Ya oğlum bir...
Bilmediğim dualar okuyorum. Kafatasıma çiviler çakıyorlar. Kurşun döküyorlar kulaklarıma.
Ben deli değilim. Ben deli değilim. Ben deli değilim. Ben deli değilim. Aa!
Bu toksiklere sürekli upgrade geliyor ve bu seferki güncelleme diğerleri gibi değil çünkü artık başlarında savunma ve taktik bilgisi aldıkları bir hater var. Onun kim olduğunu ve yeni güncellemenin ne olduğunu yakında herkes öğrenecek.
Bak seni bulduğum yerde döveceğim. on beş yirmi yıldır içimde tutuyorum. Gördüğüm her yerde öldürdüm onu. Steve. Bak klan kurdum, hırs yaptım, guild açtım. Guild'ıma bir sürü adamlar geldi. Gördüğüm her yerde suikastler. Brit bankada mı duruyor amına koyayım? Yeni karakter aç. Bas, Innox, ammani, ammani, ammani. Elimden geldiğince rezil ettim. Dedikodusunu yaydım, bu göt veren böyle böyle. Baktım ki anlattığım kişiler bile hiç umursamıyor. Baktım hala onunla oyun oynayanlar var. Çünkü niye? Arada çıkar ilişkileri vardı. O zengindi. O zengindi. Ya kanka siktir et diyorlardı Elraenn'e amına koyayım.
<laughs> O zengin, o zengindi.
Gel ben sana bir tane ev vereyim diyordu. Bilmem ne diyordu. Realde çıksa ne döverim onu ya. <laughs> Steve?
Pekala. Ben de kendim. Ben de.
Vallahi Steve. Steve, Steve Prison Simulator'daki suratı koymuş amına koyayım bak harbiden. Bak o. Vallahi onu koymuş. Bir kul. Oğlum ben seni hatırlıyorum. Sen edit yapmayı bırakmadın mı ya? Ganalı Sniper Sadat.